Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Vallahi arkadaşlar bu aralar durmadan yağmur yağıyor. O yüzden gezilere de pek gidemiyoruz. Ee, ortalık çarçamur. Rüzgarı da içeriye aldım çiftliğe. Üstüne de naylon örttüm. Yağmurda ıslanmasın diye. Çadıra koyacaktım. Geri vazgeçtim. İçeriye aldım. Hava gürlüyor. Daha yeni şöyle bir hafiften açıldı arkadaşlar. Normalde komple kapalıydı, yağmurlu, yağışlı. Şimdi rüzgar işedi. Oraya koklamaya gidecekti. Kokuyu aldı herhalde. Geri vazgeçti. Bu arada rüzgarla panzer bayağı bir anlaşıyorlar arkadaşlar. <laughs> İçeri bir iyice çimenlik olsaydı güzelce yayılırdı da. Yatacak mı oraya lan? Vallahi. Sırtında şey var kızım. Vay zibidi kızım var.
<laughs> Ne oluyor diyorlar Allah. <laughs> Gel şunları sokayım bari, gel zibidi. Zibidi Gonzales, ben sana ne dedim, yatma dedim la. Şuna bak hala şu çamurun haline. Hı? Dur. Şunu sokayım da burada darak bulabilirsem. Daraklar evdeydi herhalde. Seni bir tarayalım. Kirli kız oldun, kirli kız. Ya. Tüm kirli kız oldun. Dur kızım dur. Burayı açtık. Dur şurayı da açalım. O da tamam. Dur. Hı. Tamam. Hah. Tertemiz oldun. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi yat bari. Hadi. <laughs> Bak panzer. Panzer. <laughs> Hadi. Wow di. Ya wow di. Wow di. Dal kızım şuna. Dal şuna. <laughs> Acaba bunlar kavga ettiğinde rüzgar ne yapar arkadaşlar? Ee, merak ediyorum. Hani ayırır mı? Ee, tam tersine o da mı çöker? <laughs> Bilmiyorum. Genelde böyle bir şeyler oluyor biliyorsunuz. Eşek gidiyor, köpeklerle domuzu momuzu doğuyor. Istırıyor. <laughs> Vallahi. Ne olur ne olmaz. Ama rüzgarda tutarsa çene yapısı sıkıntı. Vallahi bunları bir o tarafa çalar, bir bu tarafa çalar. <laughs> <laughs> Kızdan dayak yiyor oğlum. Yapacak bir şey yok. <laughs> Aslan lan avcı. Aslan lan avcı. Kendini doğurtturma. <laughs> Geçin lan yanınıza. Geçin yanınıza. Ver Rüzgar'a. Al. Antrenman yaptırıyorum. Gel kızım gel. Gel Rüzgar. Gel kızım gel. Gel. Gel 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 gel. Gel. Aferin benim kızıma, gel. Gel gel gel. Gidin bak. Hadi bak. Rüzgar da şaşırdı arkadaşlar. Ulan diyor bu adam ben niye kovalıyor? <laughs> Bir şoka girdi. Tamam avcı. Avcı. Gel oğlum buraya. Avcı. Şşt. Al gel. Tamam bırak gel. Gel. Şimdi ekmeğiyle bir rüzgar çağırayım bakalım gelecek mi arkadaşlar. Al Rüzgar. Al kızım al. Ç, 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 ç. Ç, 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 ç. Al kızım al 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 al. Al. Gel kızım. Elleme. Gel buraya. Gel. Gel kızım. Gel. Rüzgar. Gel kızım. Hı. Al kızım bu da senin olsun. <laughs> Wow wow. <laughs> Ellemeyin Rüzgar kızımı. Hayır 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 hayır. Evet. Bırak. Bırak. Hey. Bak. Bak gelin yanına. Tamam. Istırmıyorsun zibidi. Hayvan ne yaşıyor diyorsun. Hı. Ne güzel yiyor arkadaşlar. Kapta kaç lan. Kapta kaç lan. Hadi. Hadi. Al da kaç. Al da kaç. Şşş. Elleme. Hey. Hayır. Hayır. Elleme yavruları.
Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Allah'a emanet olun. Beğenileri, abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.